Aziz milletimizin yokluklar ve güçlükler içerisinde istiklal mücadelesinde göstermiş olduğu azim ve kararlılık, bugün daha çağdaş bir Türkiye için ortaya koyduğumuz çabanın da ilham kaynağıdır. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Milletimizin geleceği bugünkü çocuklarının doğru görüşü ve yorulmak bilmeyen çalışma azmiyle büyük ve parlak olacaktır. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Ulusal egemenlik, ulusun namusu, onuru ve şerefidir. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı 23 Nisan 1920, egemenlik ve kayıtsız şartsız milletindir diyerek bir bağımsızlığımızın ve milli irademizin hakimiyetini dünyaya ilan ettiğimiz tarihtir. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Varlığından güç aldığımız çocuklarımız ve biz gençler bu konudaki en büyük teminatı oluşturmaktadır. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
23 Nisan 1920 ruhu bağımsızlık, azmimiz ve kararlılığımız, birlik ve beraberliğimize olan inancımız, gelecek nesillere aktaracağımız en büyük emanetimizdir.
Yarının teminatları olan çocuklarımıza yarının gözüyle bakalım ki yarınlarımız aydınlık olsun. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Tüm insanlığın ortak amacı olan barış ve kardeşlik içinde bir dünyanın kurulması siz çocuklarımızın eseri olacaktır. Sevgi dolu yüreğiniz, hoşgörünüz ve iyi niyetiniz barışın temelini oluşturacaktır. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Çocuklar, hepinizi çok sevdiğimizi ve güvendiğimizi ifade etmek istiyorum. Başarılarınız ve mutluluğunuzun daim olması en büyük dileğimizdir. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Geleceğimizi temsil eden çocuklarımız, geçmişten aldıkları güçle milletimizin yarınlarını şekillendireceklerdir. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Çocuklar, sizler Türkiye'yi bugünkü seviyeye getiren nesillerin izinden gideceğinize, ülkenin huzuru, refahı ve gelişmesi için zorlukların karşısında yılmayacağınıza inancımız tamdır. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
23 Nisan Milli Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı tebrik ediyor. 23 Nisan'ı armağan eden Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarını bir kez daha şükranla yad ediyorum.